Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Baba.
Ne?
Beni servise kim bırakacak?
Canan. Çocuğu kim bırakacak servise?
Yani bir sabahta sen bırakıver ya, ne olacak? İlla uykumu böleceksin tabii. Ay.
Bekle, ben bırakırım seni.
Geldi baba.
Tamam hadi.
Baba bu o değil.
Kim kim değil?
Şoför, bu başka.
Ben yeni şoförüm. Bundan sonra ben götürüp getireceğim.
Ha iyi, tamam. Otursana hadi.
Ben öpmedim baba.
Gerçekten mi? Ben de Barbie aldım.
Ya benim giysileri de var. Bir de şey, babam söz verdi doğum gününde evinde alacakmış. Evi var ya.
Ben de evi var
Banyosu var, makyaj masası var.
Ya bunlar da Barbie'den başka bir şey konuşmuyorlar ya. İşleri güçleri Barbie.
Herhalde benim Barbie setim tamam olmak üzere. Sen git.
Aa, benim odası var bende. Bir Barbie.
İşte bile senin baban almaz cimri.
Ya görürsün.
Biraz bekler misiniz beni?
Neden? Geldik işte eve.
Bazen evde olmuyorlar. Ve ben korkuyorum o zaman.
Tamam. Hadi bak gel hemen.
Nasıl geçti ilk günün?
İyiydi ya, iyiydi.
Problem çıkmadı değil mi?
Yok çok şükür. Ben daha zor bir şey bekliyordum ama...
Olmadı yani.
Aa, fakat garip tabii.
Nedir o?
Çocukların durumu. Yani ne bileyim. Ben hani 10-15 çocuk, bunlar alimallah giden arabayı falan devirirler diyordum ama... İçleri geçmiş çocukların sanki hediye. Bizim zamanımızdaki çocukluk değil vallahi. Pısır pısır konuşuyorlar. Ne bileyim dersle mersle uğraşıyorlar. Hatta
Hatta
cep telefonundan başını kaldırmayanlar bile var biliyor musun?
o yaşta.
Evet ya, o yaşta.
Mutsuz galiba çocuklar be Selim. Dört duvar arasında kapan kapan. Nefes alamıyor yavrucaklar.
Öyle vallahi. Hele bir tanesi vardı bugün. Sarışın, güzelce bir kız çocuğu. Vallahi içimden geçti. Allah bize de şöyle bir kız çocuğu yazsın diye.
<laughs> Ya canım.
Kapıda biraz bekle dedi bana. Bazen ana babası geç kalıyor falan herhalde. İçim parçalandı be.
Neyse soğutma hadi.
Çok şeker bir çocuktu. Çok şeker.
Nereye gidiyorsun?
Plaja.
Gazete serseydik.
Ne yaptım ben? Ne yaptım sana zavallı Lucy?
Onu kurtardın oğlum sen. Artık huzur içinde.
Ayağa kalk. Sen değil, otur. Hayır, hayır, sen değil. Hayır, sen otur. Sen kalk. Hayır, otur.
Anne.
Hı.
Hayır, sen kalk.
Biz mutsuz muyuz?
Sen teras kapısına yürü, sen de git uyu. Ha, dikkat edin!
Onu babana sor canım.
Durun. Şimdi geliyorum.
Baba.
Işığı söndür.
Melek, dur şunu izliyorum.
Beni kimse görmesin. Sonsuzlukta benim gelinim olacaksın. Ölümsüz aşkın sonsuz tutkusunu paylaşacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Bekliyorum hadi.
Yoklar. Yine yoklar işte.
E hadi madem. Önce arkadaşlarını bırakırız. En sonunda seni bırakırız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.